Günaydın yengeciğim.
Günaydın. Zeynep, Çetin nereye götürüyordu kahvaltı tepsisini?
Selen Hanım'a.
Geldi mi ki o?
Evet, geç saatte gelmişler.
Ay ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun be?
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Romantizmin içine ettim be.
Ne romantizmi ya? Balayında mıyız biz arkadaş?
Ya üstüm başımı mahvettim be. Kalk git masada ya be. Sana jest yapan da kabahat zaten.
Yapma lan. Allah Allah. Bir de eğilmiş öpüyor. Bu ne bu? Bir de şey mi yazdın? Aradığını ben de bulamamış olabilirsin ama ben de buldun çok <laughs> arayacaksın. Ay. Sen şair mi oldun aşkım?
Daha işte anlayana, anlayana işte.
Ha, öküzüm ben, anlamam yani.
Yani.
Oğlum sen daha benim nasıl biri olduğumu idrak edememişsin. Bu kadın var ya, açılmak isteyene deniz, sığınmak isteyene liman, kopmak isteyene fırtına olur.
Oo. Bebeğim, o zaman fırtınadan alayım bir dal. Oradan beraber koparız. Ha?
Yürü git. Çık git. Dışarıda kop giyineceğim ben hadi.
Ne güzel oynaşıyorduk ya.
Bana bak senin arabanın tamponuna bağlar gezdiririm şimdi ha.
Okey, okey.
Ay Zeynep! Günaydın. Günaydın anneanneciğim. Canım eltim.
Dün giderken pek bir kararlıydın. Hatta Çetin'e o videoyu sil kurtuluyorsun benden demiştin. Hayırdır, niye döndün?
Sinsi sinsi kapıda dinliyoruz yani. Duyuyor musun anneanne? Bu konuyu kapatmanı istemiştim Hale. Anlamaz o. Ben burada gelmişim şirin şirin günaydın diyorum.
Çetin'le aranızdakinin aşk olmadığını başından beri biliyordum. O video da bunun kanıtı.
Neyin kanıtı ya? Ne gördün de ne konuşuyorsun? Çetin'le eski sevgilisi kavga ediyordu işte.
Başka? Sonra ne oluyor? Devamında yani. Hı? Getir, hep beraber izleyelim. Ben de susup oturayım.
Hale.
Bırak anneanne ya. Döksün içindeki zehri. Ben anlatayım sana o videoda neler olduğunu. Çok, çok çirkin şeyler oldu.
Sus!
Öğrenmeden susmayacak anneanne. Söyleyeyim de bilsin. Çetin'le eski sevgilisi tartıştılar ve
Selen!
sonunda da öpüştüler.
Öpüştüler mi? Hadi canım. Niye saklıyorsun peki o videoyu?
Çetin bana yamuk yaparsa yüzüne vurmak için saklıyorum. Kızdığım zaman aha işte busun sen demek için. Aşkı oyunlar yani Halecim. Sen anlamazsın.
Kim çekti peki o videoyu?
Şey çekti. Seda çekti. Zaten onları da tanıştırmış ya.
Şu arkadaşın.
Evet, o arkadaşım. Sonra da videoyu bana gönderdi aldatıldığımın kanıtı olarak. Ben de çok affedersiniz aslında.
Terbiyesiz.
Bir daha bu evde video lafı duymak istemiyorum.
Ben de istemiyorum anneanne. Sen onun gelinine söyle. Sanki ben açtım konusunu.
Anne yalan söylüyor. Ya bir insan nişanlısının eski sevgilisi...
Senin bir daha Çetin'le Selen'in ilişkisine karışmanı yasaklıyorum. İlgilenmeyeceksin. Didiklemeyeceksin bu konuyu.
Öyle olsun. Karışmıyorum. Bu kız hepinizi parmağında oynatıp dursun. Hayır bana ne?
Merhaba Sedat Bey. Teşekkür ederim siz. Benim sizden ilgilenmenizi istediğim bir konu var. Hizmetçilerimden birinin bir akrabası, genç bir kız kaybolmuş da.
1,5 ay kadar önce. Aynı gün şantiyelerimizden birinde bir kaza olmuştu. Hayır, neyse ki ucuz atlattık. Kız da aynı gün kaybolmuş. Sizden ricam, o gün İstanbul'da şüpheli bir şekilde ölen genç bir kız var mı? Araştırır mısınız lütfen? Ah Sedat Bey, bu aramızda kalsın. Ahmet'in duyup huzursuz olmasına gerek yok. Sizden haber bekliyorum. Hoşça kalın. Lütfen Allah. Lütfen o kız ölmemiş olsun.
Günaydın.
Aa. Hoş geldin. Bir şey mi oldu? Neden geldin?
Aa, o ne demek ya? Gelmese miydim?
<laughs> Hayır. Yani bu saatlerde hiç gelmiyordun ya. Ondan.
Bilmem. Belki bir kahvaltı ederiz diye düşündüm. Yani bilmiyorum tabii. Senin için de uygun olur mu?
Olur ya. Baksana hiç kimse yok zaten. Hadi gel. Şöyle.
Sen yorgun görünüyorsun.
Hiç uyumadım çünkü. Ayşe kötüleşti. Bütün gece hastanedeydik.
Ah canım benim ya. Nasıl oldu şimdi? İyi mi?
Serum falan verdiler işte. İlik nakli gerekiyor dedi doktor.
Hay Allah. Çok üzüldüm. Ya sen de biraz dinlensen, ne bileyim izin alamıyor musun? Biraz uyurdun.
Herkes Selen Hanım gibi rahat izin vermiyor ki.
Ya Mine, ben bir şey söylemek istiyorum. Kızma ama... Yani ben Ayşe'ye size yardım etmek istiyorum. Sen işi bıraksan daha çok Ayşe'nin yanında olursun. Yani aramızda para gibi şeylerin konusu olmasın.
Olmaz. Yani ben senden para alamam. Hem benim yanımdasın ya. O bana güç veriyor zaten.
Ben de bugün avukatla konuşacağım. En kısa zamanda boşanacağım. Artık yanından hiç ayrılmayacağım.
Gölgelerle savaşıyor gibiyim anne. Ya Çetin'le Selen büyük bir sır saklıyorlar. Biliyorum. Ama öğrenemiyorum bir türlü.
Kızım, sarımsağı telli duvaklı gelin etmişler. 40. gün kokusu çıkmış. Sen boş ver. O da bir gün elbet açık verecek. Sen Selen'i bırak da şimdi Taylan'la aranız nasıl? Ondan haber ver anneciğim.
Onunla da iyi değil.
Geçen gece aramızdaki sorunları hallettiğimizi sandım. Eskisi gibi olduğumuzu. Rüya ölmeden önceki gibi. Hatta yeniden bir çocuğumuz olur diye bile ümitlendim. Sabah yine uzaklaştı benden. Bu bir hataydı dedi. Bilmiyorum anne. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum.
Ama ben biliyorum Allah'ıma bin şükür kızım. Sen hiç merak etme. Anneciğim, sil gözünün yaşını. Ben şimdi geliyorum. Merak etme.
Videonun sonunda Selen'le öpüştün, tamam mı? Anneannenle Hale'ye böyle söyledim.
Eski sevgilimin videosunu neden sakladığını sormadılar mı?
Sordu tabii. Hale sordu yani. Kaçar mı? Kadınsal bir numara. Aldatma kanıtı olarak saklıyorum dedim.
İnandılar mı?
Yani sanırım.
İyi. Kaçtım ben.
Nereye?
Ali ile buluşacağım. Bu mahalledeki tekstil atölyesine götürecek beni.
Ali'yi nerede buldun ya? Hangi ara konuştun?
Senin telefonundan numarasını aldım.
Ha sen benim telefonumu karıştırdın.
Ya kızım ben gerçekten istiyorum bu işi.
Kararlısın sen.
Evet. Ya sen böyle atar yaptın hani sen mi kurtaracaksın bizi falan diye ama... Ya ben kendimi ispat etmek istiyorum. Anlıyor musun? Adam ol diyordun, olacağız işte.
İyi. E var mı o kadar paran senin atölyeye alacak kadar?
Üf, dedemden isteyeceğim.
Hı.